Survivor sadece fiziksel mücadelenin değil, aynı zamanda stratejilerin, gizli planların ve dayanıklılığın da sınandığı bir yarışma. Ancak izleyicilerin ekranda görmediği, kameraların arkasında kalan birçok ilginç olay da yaşanıyor. Özellikle erkek yarışmacıların adada gizlice yaptıkları bazı hareketler zamanla ortaya çıktıkça hayranları hem şaşırttı hem de güldürdü. Kimi yarışmacılar gizlice yemek arayışına çıkarken, kimileri ödül oyunlarında kazandıkları yiyecekleri saklamaya çalıştı. Özellikle Turabi, Yasin Obuz ve Atakan Arslan gibi isimler geçmişte zaman zaman kuralları zorlayan davranışlarla gündeme geldi. Hatta bazı yarışmacılar takım arkadaşlarına belli etmeden karşı takımla dostça iletişim kurarak stratejik bilgi paylaşımında bulunmaya çalıştı. Bazıları da ada şartlarında kişisel bakım ihtiyaçlarını karşılamak için kural dışı yollar aradı. Survivor kuralları gereği bu davranışların bazıları cezalandırılsa da izleyicilerin gözünden kaçan detaylar yıllar sonra açığa çıktı.